Ecren. Elçin. Bobo. Woo, bir daha yap bakayım. Süper. Elçin ablan gibi yapabiliyor musun? Woo, oturup kalkabiliyor musun? <laughs> Kalkamadın. Bak. Ecren çok güzel oturup kalkıyor.
Bak burada bebek için.
Evet. Shark dü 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 dü, baby shark dü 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 dü, baby shark dü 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 dü, baby shark. Koş. Bir daha atla bakayım. Elçin oraya. Koş. Yarış. Huu, düştü. Hadi bakalım. En yükseğe, en yükseğe.
Tamam.
Elçin, hadi en yükseğe çık.
Abi.
Geliyor. Haydi bakalım. Hızlı gelmen lazım. En yükseğe. Koş koş koş. Arkadaşım eşek. Düştün. Elçin buraya. Atlayacaksın mı? Hadi ben sayayım, öyle atla. Ay düşüyordum. Ecren.
Abi. Oldu. 5 dakika.
Ecren.
Oldu.
Gel bunlara. Oo, bunlara atlayacak mısın? Hadi. Yavaş atla, gel buraya gel. Elçin yine düştün ya. Ecren buraya atlayacak şimdi. Evet. Geliyor. Geliyor. Woo! <laughs> Sıra Elçin üstüne düşmesin, dikkat et. Elçin atla. Atlayabilirsin, korkma. Yumuşak. Hop. <laughs> Kayboldu Elçin ya. Elçin. Hadi savaş yapalım. <laughs> Elçin yakala. Elçin. <laughs> Elçin çıkamıyor. Oo, gömüldü. Çıkamıyor. Ecren.
Çıkamıyor. Elçin. Gel. Ecren. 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 Bir daha atla.
Hayır.
Atla. 1, 2.
Orada bir şey daha var.
Tamam, gel oraya da gir. Buraya.